Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A101 31 Ekim 2024 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. English Home yemek takımı, 16 parça, 999 lira. Nero İkiz Balık Tavası, 429 lira. Borcam Çok Amaçlı Kase, 119 lira. Bambu Kapaklı Borosilikat Yağlık, 199 lira. Pipetli Çelik Termos, 479 lira. Metal Yemek Taşıma Kabı, 399 lira. Plastik karma ürünler, 45 lira. 4 katlı tekerlekli düzenleyici çeşitleri, 229 lira. Borosilikat fincan takımı, 4 parça, 129 lira. Renkli cam çerezlik sosluk, 15 lira. Saklama kabı, üçlü, 55 lira. Hazneli sabunluk, 29 lira. Saklama kabı, 450 ml, 10 lira. Yapışmaz buzluk, 29 lira. Emaye fırın tepsisi, 149 lira. Kare tepsi, 50 lira. Ahşap karma ürünler, 45 lira. Pratik basmalı rondo, 169 lira. Silikon tepsi tutacağı, 25 lira. Silikon servis gereçleri, 25 lira. Süzgeç, üçlü, 149 lira. Off-road benzinli ATV, 84.990 lira. Vestel 11 kW kablolu elektrikli araç şarj istasyonu, 14.990 lira. Singer dikiş makinesi, 3999 lira. Samsung mikrodalga fırın, 2999 lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü, 1199 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Aprilla erkek bakım seti, 539 lira. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi, 349 lira. Kiwi portatif kırışık giderici, 799 lira. Kiwi ayak masaj aleti, 799 lira. Kiwi şarjlı su pompası, 129 lira. Regal üçlü ankastre seti, 13.499 lira. Flavel 7 kilogram çamaşır makinesi, 8.999 lira. Flavel 5 programlı bulaşık makinesi, 8.999 lira.
Flavel buzdolabı, 12.999 lira. Ütü masası, 749 lira. Kanatlı kurutmalık, 399 lira. English Home çift kişilik battaniye, 459 lira. English Home tek kişilik battaniye, 350 lira. Kadife Kaymaz salon halısı, 5 metrekare, 899 lira. Kadife Kaymaz salon halısı, 3 metrekare, 539 lira. Kaymaz taban ikili klozet takım, 299 lira. Kız erkek soket çorap, 5'li, 69 lira. Erkek soket çorap, 5'li, 79 lira. Erkek çocuk eşofman takımı, 399 lira. Kadın kapüşonlu süper soft takım, 399 lira. Erkek ottoman kapüşonlu sweatshirt, 349 lira. Cam sıvı sabunluk, 50 lira. Çöp kovası, 49 lira. Klozet fırçası, 49 lira. Takı ve aksesuar organizer çeşitleri, 59 lira. Dekorlu kokulu mum, 79 lira. Onvo 50 inç Ultra HD Android 13 Smart LED TV, 10.999 lira. Hillevel 65 inç 4K Ultra HD Smart TV, 17.499 lira. Toshiba 55 inç 4K Ultra HD Android TV, 15.999 lira. Lenovo Notebook, 6.999 lira. Canon tanklı yazıcı, 4599 lira. Pafu Sando ikili katlanır yataklı koltuk, 7999 lira. A101 31 Ekim kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.